Mükemmel insan nasıl olur? Sual: Bir Müslüman olarak insanlara karşı nasıl davranmalıyız? Cevap: Herkes çevresinde ve iş yerinde çeşitli karakterde insanlarla karşılaşıyor. Bir Müslüman olarak onlara karşı hareketlerimizi bilmemiz gerekir. İmam-ı Gazali Hazretleri insanları dört kısma ayırmaktadır. 1. Yiyip içmek ve zevk etmekten başka bir şey bilmeyenler. 2. Şiddet, zulümle hareket edenler. 3. Hileyle etrafındakileri aldatanlar. 4. Güzel ahlak sahibi olan gerçek Müslümanlar. Unutmamak gerekir ki her insanın kalbinden Allahü Teala'ya giden bir yol vardır. Bütün mesele bu yoldan İslam nurunun insanlara ulaştırılmasıdır. O nuru kalbinde hisseden bir insan hangi kısımdan olursa olsun yaptığı kötülüklere pişman olur ve doğru yolu bulur. Eğer bütün insanlar İslam dinini kabul etseler dünyada kötülük, hile, savaş, anarşi ve zulüm kalmazdı. Bunun için tam ve mükemmel bir Müslüman olmaya gayret etmek ve Müslümanlığın esasını ve inceliklerini izah ederek ve kendimiz de yaşayarak bütün dünyaya yaymak herkesin boynuna düşen bir borçtur. Bunu yapmak cihad olur. Hangi dinden olursa olsun bütün insanlara dinimizin emrettiği şekilde daima tatlı dil ve anlayışla hitap etmelidir. Müslüman olmayanın yüzüne karşı kafir, dinsiz diyerek onun kalbini incitmenin günah olduğu, böyle söyleyenin cezalandırılması gerektiği fıkıh kitaplarında yazılıdır. Maksat herkese İslam dininin yüceliğini anlatmaktır. Bu cihat da ancak tatlı dille, sabır, ilim ve imanla olur. Bir kimseyi bir şeye inandırmak isteyenin önce kendisinin ona inanması şarttır. Müminse hiçbir zaman sabrını kaybetmez ve inandığını anlatmakta zorluk çekmez. İslam dini kadar açık ve mantıki hiçbir din yoktur. Bu dinin esasını anlayan herkese bu dinin biricik hak din olduğunu kolaylıkla ispat edebilir. Kafir olmak, yani Müslüman olmamak her zaman ve her yerde kötüdür. Çünkü küfür, insanı dünyada ve ahirette felakete götüren zararlı bir inanış ve bozuk bir yaşayıştır. Bununla beraber başka dinden olan kimselerin hepsini kötü huylu bir insan kabul etmemelidir. İçlerinde iyiliğe elverişli kimseler bulunabilir. Allahü Teala İslam dinini insanların dünyada rahat ve huzur içinde kardeşçe yaşamaları ve ahirette sonsuz azaplardan kurtulmaları için göndermiştir.
Kafirler, yani Müslüman olmayanlar bu saadet yolundan mahrum kalmış zavallı kimselerdir. Bunları acımalı ve incitmemelidir. Bunları gıybet etmek bile haramdır. Bunlar şeytanın veya Müslümanlıktan haberi olmayanların aldattıkları zavallı kimselerdir. Bunların çoğu Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için yanlış yola saptırılmış insanlardır. Biz bunlara sabırla, tatlı dille, akıl ve mantıkla doğru yolu göstermeliyiz. İslam dini ırk, milliyet, siyasi, inanç, dil ve tahsil seviyesi ayırmaksızın her insanın şeref ve itibarına hürmet eder. Herkes aynı haklara, aynı itibara sahiptir. Ferdin, muayyen bir topluluğun, hatta yalnız Müslümanların değil, bütün insanlığın hür ve medeni bir hayat seviyesine ulaşmasını emreder. Bu sebeplerden dolayı da yabancılar arasında Müslümanlık yayılmaktadır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bütün insanları doğru yolda bulunmaya davet ediyor. Doğru yola kavuşan insanın geçmişteki bütün günahlarını affedeceğini vaat buyuruyor. İslam ahlakıyla yaşamak. Ateist genç diyor ki, din insanları uyuşturur, tembel yapar, sağlıklı düşünemez, çalışmayı, ilerlemeyi engeller, binlerce yasak ve emirlerle insanı köle haline getirir. Kısaca yaşamı zindan eder. Hiçbir kayda ve şarta, yani bir kurala bağlanmayansa huzur içinde yaşar. Cevap: Bu sözlerin hiçbir ilmi değeri yoktur. Kuralsız yaşamak insanlara mahsus değildir. Emir ve yasaksız toplum hayal edilemediği gibi beraber yaşayan iki kişiye bile kurallar gerekir. Birisi uyurken ötekinin gürültülü şekilde çalışması uygun olur mu? Kuralsız toplum olmaz. Kuralsız oyun bile olmaz. Yolda yürümekte bile kural gerekir. Trafikteki kurallar olmasa ne olur? Elbette kargaşa olur. İnsanların sağlam ve rahat, neşeli yaşamaları ve ahirette sonsuz mutluluğa kavuşmaları için Allahü Teala insanlara gerekli bütün nimetleri yarattı. Bunlardan nasıl yararlanacağımızı, nasıl kullanacağımızı peygamberleri aracılığıyla gönderdiği kitaplarında bildirdi. Bu bilgilere din denir. İslamiyet'in koyduğu kurallar sadece ahirette değil, dünyada da rahat içinde yaşamaya sebep olur. Bir ateist bile İslam ahlakına uygun yaşarsa dünyada rahat ve huzur içinde olur. Mesela bir eczanede yüzlerce ilaç vardır. Her ilacın kutusunda tarifesi vardır. İlacı tarifeye uygun kullanan yararını, tarifeye uymayan zararını görür. Yeni bir makine, cihaz imal edilince içine prospektüsü, tarifesi konur. O cihazı yapan aletin sağlıklı çalışabilmesi için nelere dikkat edilmesi gerektiğini bilir. İnsanları yoktan yaratan da onun sağlıklı çalışabilmesi için ne yapması gerektiğini elbette bilir. Kur'an-ı Kerim'de Mülk Suresi 14. ayetinde "Yaratan hiç bilmez mi?" buyruluyor.